Bir Franchise Dünyası programımıza daha hoş geldiniz. Ee, bugün soru kartlarımız yok. Ee, nedeni de e, şu bugünkü konuğumuz e, bir franchise veren firma değil. E, franchise veren firmalara e, bir üretim yapan firma değil. E, kendisi e, franchise sisteminde, hukuk sisteminde olmazsa olmazı e, bir avukatımız. E, kendileri hem e, franchise firmalarına e, hem de e, franchise alan firmalara danışmanlık veren, bu konuda e, gerçekten e, kendisi e, bilgi sahibi, e, derneğimizin denetleme kurulu üyesi, e, aynı zamanda e, UFRAD'ın e, mali e, hukuksal konularda e, her türlü e, çalışmasında destek olan bir kişi. Soysal Hukuk Bürosu'nun sahibi Sayın Süleyman Soysal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Alpay Bey.
Evet, Süleyman Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ee, belirttiğiniz gibi Soysal Avukatlık Bürosu'nun kurucu ortağıyım. Ee, iki bin on beş senesinde kendi büromu kurdum. Ama tabii öncesinde iki bin altı senesinde mezun olduktan sonra bir yurt dışı maceramız oldu.
Evet.
Sonrasında ulusal ve uluslararası müvekkillere sahip olan hukuk bürolarında çalıştım. Nihayetinde iki bin on beş senesinde kendi büromu kurdum.
Evet.
Biz müvekkillerimize genel itibariyle çıkış noktamız esasen fikri mülkiyet hukuku dediğimiz, yani marka, patent, tasarım, telif hakları, bu konularda en başta hizmet veriyorduk. Ama sonrasında yavaş yavaş şirketlerin danışmanlıkları üzerine de hizmet verdiğimiz için işte şirketlerin işçi işveren uyuşmazlıkları, ticari davaları, hizmet tedarik sözleşmeleri, bu tarz konularda da kendilerine, e, hizmet vermekteyiz.
Ee, şimdi franchise alanın da, franchise verenin de e, kesinlikle ihtiyaç duyduğu bir e, kişisiniz.
Evet.
Neticede e, franchise anlaşmalarını hazırlayan, e, bunların e, fikri mülkiyet hakları ile ilgili, ondan sonra marka tescilleriyle ilgili her türlü çalışmayı yapan e, bir kişisiniz. E, bu konuda siz e, firmalarımıza hukuksal danışmanlık yapıyorsunuz.
Evet.
E, bunu bir açabilir miyiz? Neler daha çok, e, talepleri neler oluyor?
Hı hı.
Özellikle franchise firmalarımızın e, ne yönde sizden e, bilgiler ediniyorlar?
Evet.
Nasıl bir destek oluyorsunuz kendilerine?
Evet. Şimdi bizim hukukumuzda bir franchise kanunu yok.
Evet.
Dolayısıyla, e, bir franchise sözleşmesi düzenlenirken veya franchise ile ilgili olarak bir ihtilaf ortaya çıktığında biz belli başlı kanunlara bakıyoruz, kanun maddelerine bakıyoruz. Bununla birlikte daha önceden franchise yani imtiyaz hakkıyla ilgili olarak verilmiş Yargıtay kararları neler, doktrin görüşleri neler? Bu çerçevede bir sözleşme hazırlıyoruz, müvekkillerimize danışmanlık veriyoruz. Tabii burada bir franchise kanunu olmadığı için borçlar kanunu, tüketicinin korunması hakkında kanun, yine rekabetin korunması hakkında kanun, Türk Ticaret Kanunu çerçevesinde bir sözleşme hazırlıyoruz.
Evet.
Bunları e, yaparken de tabii ki belli başlı tecrübelere sahip olmak gerekiyor. Çünkü e, bir sözleşme hazırlanırken salt, motomot, işte bir internetten alınan bir sözleşmenin hazırlanmasından ziyade müvekkillerin ihtiyaçları neler onlara bakıyoruz. Eğer burada bir franchise veren ise bu franchise'ı neden vermek istiyor? Bununla ilgili olarak bir el kitabı hazırlamış mı, hazırlamamış mı? Nasıl bir çalışması var? Daha önceden markasının tescili var mı yok mu? Bunlara öncesinde bakılması lazım.
Evet.
Tabii ki biz ticari anlamda bir franchise danışmanı değiliz. Ama bu konularda artık bizim de tecrübemiz olduğu için müvekkilin yerine koyup ileride bir ihtilaf çıkması durumunda ne tarz konularla karşı karşıya kalınabilir? Bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Buralarda da bir sözleşme hazırlanırken nelere dikkat edilmesi gerektiği konusuna bakmak gerekiyor. Tabii ki şimdi ben UFRAD'ın da denetim kurulu üyesi olduğum için esasen baktığımızda franchising sektörü de Türkiye'de uzun bir geçmişi olan bir sektör.
Evet.
Yani bizim Fran- UFRAD Franchising Derneği'nin bin dokuz yüz doksan bir senesinde kurulduğunu varsaydığımızda yaklaşık bir otuz iki senelik geçmişe sahip.
Doğru. Evet.
Ee, işte hep söylüyoruz elli milyar doları aşan bir e, sistem, bir iş hacmi var. E, dolayısıyla burada iyi bir sözleşmenin yapılması gerekiyor. E, biz de e, ben denetim kurulu üyesi olarak beş senedir e, UFRAD'dayım. E, dolayısıyla burada hem e, ticari anlamda hem teorik ve pratik anlamda tecrübemiz var. Bunları biz müvekkillerimize aktarıyoruz.
Evet. Ee, gerçekten UFRAD olarak da e, her türlü hukuksal e, zeminde e, kendilerine e, her zaman başvuruyoruz.
Evet.
Sağ olsun. E, bize her türlü desteklerini esirgemiyorlar. Peki firmalarımızın e, sadece e, yurt içinde mi e, bu çalışmalarına e, hukuksal anlamda destek veriyorsunuz? Yoksa yurt dışı ile ilgili e, operasyonlarında da destek oluyor musunuz?
Evet. Ya şimdi şöyle, artık bizim e, franchising sektörü özellikle gıda anlamında e, Türkiye'de çok hatırı sayılır firmalar var.
Evet.
Bunlar e, Orta Doğu'dan tutun da Avrupa'ya, e, Amerika'ya, Kanada'ya kadar birçok ülkede e, franchise'larını veriyorlar ve markalarını genişletiyorlar. Peki tabii ki bunun doğası gereği de biz de müvekkillerimize yurt dışında da hizmet veriyoruz. Ama tabii burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: eğer bir franchise veren isek Ee, uygulanacak kanun, uygulanacak kanunla birlikte yetkili mahkemenin de neresi olduğu konusunda iki tarafın uzlaşması gerekir.
Evet.
Şimdi genellikle yurt dışından Türkiye'ye bir markasını veren, franchise'ini veren firmalar e, Türkiye'deki mahkemeler yerine işte İngiltere'deki, İsviçre'deki tahkim merkezlerini seçiyorlar.
Hı.
Ve dil olarak da İngilizce seçip uygulanacak hukuk olarak İngiliz hukuku seçilebiliyor. Veya kendi franchise verdikleri ülke hangisi ise o ülkenin hukukunu da seçebiliyorlar. Biz de aynısını Türkiye'de uygulamaya çalışıyoruz. Yani eğer biz bir Türk markasını yurt dışına veriyorsak o zaman Türk mahkemelerinin veya işte Türk hukukunun uygulanması gerektiği yönünde müvekkillerimize destek vermeye çalışıyoruz.
Evet.
E, buralarda tabii ki eğer karşı tarafta uluslararası bir firma ise franchise alan genellikle ortak bir nokta bulunuyor. Yani I C C dediğimiz işte e, tahkim merkezlerinin seçilebilme ihtimalleri var. Böyle bir durumda uygulanacak hukukla e, uygulanacak dilin ne olduğu konusunda bir çalışma yapılması gerekiyor. E, bakıldığında franchise sözleşmeleri tek tip bir sözleşme değil. Biliyorsunuz master franchise sözleşmesi verilebilir.
Evet.
Unit dediğimiz tek bir franchise sözleşmesi verilebilir. Bunun yanında münhasıren bir bölgede e, master franchise değil ama sadece belli bir bölgede franchise verilmesi e, olabilir.
Bölgesel.
E, bununla birlikte master franchise alan alt franchise verebiliyor biliyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla bunların hepsi bir çeşit. Bunlar hem Türkiye'de hem yurt dışında hizmet verilebiliyor. E, bu tabii bizim için de bir gurur kaynağı. Çünkü Türk markaları dediğim gibi işte e, İran'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Kanada'da, Amerika'da birçok ülkede franchise'lerini veriyorlar, markalarını genişletiyorlar. Bunlar tabii baktığınızda win-win olan bir işlem.
Evet.
Yani hem franchise alan burada e, bir sisteme adapte olup yeni bir sermaye çok fazla kurmasına gerek olmadan, bir markasını büyütmesine gerek olmadan bir sistem alıyor.
Evet.
Ürün alıyor, hizmet alıyor. Franchise veren de e, oradan işte royalty bedeli dediğimiz periyodik ücretlerle birlikte e, belli bir aylık kazanımı oluyor.
Evet.
İsim hakkı çerçevesinde en başta sözleşme e, imzalanırken franchise alandan almış olduğu bir bedel oluyor. Dolayısıyla markasını iş ortaklarıyla birlikte daha hızlı, daha kolektif bir şekilde büyütebiliyor. Bunlar da franchise veren avantajları oluyor tabii ki.
Evet. Ee, peki benim e, İtalya'da e, başımıza gelmiş bir olay. E, anlaşmamızı biz Türkçe, İngilizce yapmıştık. Oradaki e, İtalyan Franchise Derneği'ne başvurduğumuzda e, kendileri anlaşmanın İtalyanca'da olması gerektiğini söylemişlerdi. E, bu tip olaylar e, olabiliyor mu? Yani bu e, İtalya'ya mahsus bir şey mi yoksa işte Fransa'da başka ülkelerde de bu tip şeyler e, oluyor mu?
Evet. Hı hı.
Çünkü neticede İngilizce uluslararası bir dil diye kabul ediyorsun ama bazı ülkeler e, bunu e, kabul etmeyebiliyor.
Tabii, aynen. Biz her zaman şunu yapıyoruz. E, Dual kolum dediğimiz, yani sözleşmenin işte örneğin sol tarafı veya sağ tarafı Türkçe, Aynı dilde, aynı şekilde başka bir dile çevrilmiş şekilde de diğer tarafa tercümesini yazıyoruz. Yani bu genellikle İngilizce ve Türkçe oluyor.
Evet. Evet.
Bunu yapma sebebimiz özellikle yurt dışına verilecek franchise ilişkileri için. E, nihayetinde bunlar Türkçe bilmeyen taraflar oluyor.
Evet. Tabii.
E, ama İngilizce birlikte, İngilizce ile birlikte eğer işte bir e, Asya'ya, e, Orta Doğu'ya verilecekse ona göre kendi diliyle de mutlaka bir tercüme yapılması gerektiğini söylüyoruz.
Kendi dili, kendi ana dilinde.
Ona göre de iki tarafı da imzalıyorlar. Franchise alanda, franchise verende. Türkiye'de zaten yapılmış olan sözleşmelerde özellikle iki taraf da Türkse sizin sözleşmeyi mutlaka Türkçe yapmanız gerekiyor. İngilizce, Türkçe yapabilirsiniz. Bunun önünde herhangi bir engel yok.
Evet.
Ama işte İtalya'da belirttiğiniz gibi sadece orada İngilizce yaparsanız, sadece burada e, İtalyanca yaparsanız o zaman bu sözleşmenin uygulanabilirliği olmaz tabii ki. Dolayısıyla burada en sağlıklısı, en sağlama alınması, Türkiye'de yapıyorsanız, bir Türk firmasıysanız mutlaka Türkçesi olması gerekir. Yanına da uygulanacak dil, yer neresiyse o dili tercümesiyle birlikte eklemeniz en sağlıklısı olacaktır.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki e, Süleyman Bey, e, bu e, anlaşmaları yaptık, franchise'larımızı verdik yurt dışında veya yurt içinde.
Evet.
E, daha sonra ne gibi sıkıntılarla karşılaşılabiliyor? Hukuksal anlamda ne sorunlar olabiliyor da siz müdahil oluyorsunuz?
Hı hı.
Genelde nelerle karşılaşıyorsunuz?
Evet. Şimdi biz hep şunu söylüyoruz. E, düğmeyi baştan doğru iliklemek gerekiyor.
Değil mi?
E, hep işte franchise verenle franchise alan en başta görüştüklerinde e, güle oynaya diyorlar ki işte ben markayı veriyorum, buradan bir kazanım elde edeceğim. Diğer tarafta diyor ki tamam belli bir meblağ ödüyorum ama sonrasında işte franchise veren bana destek olacak.
Evet.
Burada franchise alan tarafından en çok şikayet edilen konu e, markasını bu imtiyaz hakkını veren, franchise veren firmaların e, gerekli desteği vermemesi. Yani marka verildikten sonra, markanın kullanım hakkı verildikten sonra bununla ilgili olarak e, franchise verenin de sözleşmeye göre kanunen yükümlülükleri var. Bunlardan bir tanesi destekleme borcu.
Evet. Hı.
Bir tanesi eğitim vermesi. Markasını ciddi bir şekilde kullanılmasına yardımcı olması.
Hı hı.
Öncesinde marka ile ilgili olarak veya şirketle ilgili olarak bir ihtilaf varsa, bu çünkü biliyorsunuz marka üzerinde de artık hacizler konulabiliyor, tedbirler konulabiliyor, davalar açılabiliyor, şirket iflas halinde olmuş olabilir.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Bu tarz eğer durumlar varsa basiretli bir tacir olarak mutlaka sözleşme öncesinde de bu bilgileri vermesi gerekir, paylaşması gerekir. Aksi takdirde Yargıtay'ın da buna yönelik olarak kararları var. Dürüst davranma ilkesine aykırı davranıldığı için, basiretli tacir olmadığından dolayı eğer siz markanızla ilgili Detaylı bilgileri franchise alanla paylaşmıyorsanız ve franchise alan bu konuyla ilgili olarak da bir zarar görüyorsa o zaman bu zararın tazminiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden biz franchise veren her zaman şunu söylüyoruz. Bu markayı gerçekten üçüncü kişilerle paylaşmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Buna bakmanız lazım. Çünkü bu bir bakıma bir evlilikte, birliktelik, evlilik gibi düşünülebilir. Yani franchise sözleşmeleri minimum biliyorsunuz beş sene yapılabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla o beş sene boyunca belli bir bölgede o franchise alan bu markasını kullanacak. Ee, o yüzden franchise veren bunu yaparken iyi bir sisteminin olduğunu, bu işte ürün tedariği olacaksa ürün tedariğini ciddi bir şekilde karşılayabileceğini, hizmetse bu hizmete yönelik olarak personelin olup olmadığını iyi bir şekilde tartması lazım. Sonrasında franchise'ı vermesi gerekiyor. Franchise alanlarla ilgili olarak da franchise verenlerin en büyük yakındığı konu işte ya kendilerinden belli başlı ürünleri en başta alırken sonrasında almaması.
Evet.
Ya royalty bedelleri, periyodik ücret dediğimiz her ay sabit olarak işte bu periyodik ücret ne üzerinden olabilir? Ciro üzerinden olabiliyor, kar üzerinden olabilir, belli bir ay üzerinde aylık bazda verilen ücretler olabilir.
Veya sabit olabiliyor.
Aynen sabit dediğimiz konu aslında bu. Bunlarla ilgili olarak ücretleri zamanında ödememesi. İşte belli standartları her zaman tutturmaması, personelin kılık kıyafetine dikkat etmemesi, işte
Dışarıdan ürün alması.
tabii o en büyük sorunlardan bir tanesi aslında bu. Şimdi bu münhasıran tedarik etme borcundan kaynaklanan bir durum. Normalde franchise alanla franchise veren böyle bir anlaşma yapmak durumunda değil. Yani ben hizmetimi veriyorum, markamı kullandırtıyorum sana, burada bir sistem var ama ürünleri eşit değerde başka bir yerden alabilirsin. Eğer franchise veren bu konuda sözleşmeye bir clause koymuşsa ve demişse ki e, benim satışıma senin uyman gerekiyor, satış prosedürlerimiz nelerse benden bu ürünleri alman gerekir diyorsa franchise alan buna uymak durumunda. Bunun belli başlı kıstasları var. Bunlardan bir tanesi piyasanın da e, bunun çok çok altında bir değerde olmaması gerekir franchise verenin satacağı ürünün. Bununla birlikte eğer franchise alan e, taksitli olarak alabilecekken peşin olarak satma gibi bir durum söz konusuysa franchise verenden ve muadilini de eş değer fiyatta bulunduğu, bulduğunu franchise alan ispatlayabiliyorsa o zaman bununla ilgili olarak bir uyarıda bulunabilir franchise verene ve franchise veren bu piyasa koşullarını getirmek durumunda.
Hı hı. Hı hı.
Böyle olduğu takdirde evet ürünleri franchise verenden almak durumunda. Buna da riayet etmesi gerekir franchise alanın. Aksi takdirde sözleşmeye aykırılık teşkil ediyor. Onunla birlikte işte müşteri memnuniyetleri olmayabiliyor. Müşteri şikayetleri olabiliyor. Bu müşteri şikayetlerinin franchise verenle paylaşılmaması gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Ee, biz işte bunların önüne geçmek için her zaman diyoruz ki bir denetim mekanizmasının olması lazım.
Evet.
Denetim mekanizmasını sadece mali konularda değil, işte bu işin işleyişiyle ilgili olarak da personellerin denetimlerine yönelik olarak da mutlaka verilmesi lazım. Ee, burada evet bir win-win var ama iki tarafında ciddi yükümlülükleri var.
Kesinlikle.
Ve e, işte ben sözleşmede bir kurala uyulmadı, bundan dolayı sözleşmeyi feshediyorum denmesi çok kolay değil. Çünkü fesih genellikle her zaman en son çaredir.
Evet.
O yüzden e, bu tarz konularda örneğin işte e, sözleşmenin esaslı bir şekilde ihlaline sebebiyet vermeyecek bir durum varsa biz franchise verene veya franchise alana mutlaka diyoruz ki bir ihtarname gönderilmesi gerekir, uyarılması lazım, belli bir süre verilmesi lazım. Ondan sonra feshedilecekse feshedilmesi gerekir. Ee, burada yine klasik işte basiretli tacir, Medeni Kanun ikinci maddesi, dürüst davranma ilkesi. Herkes haklarını kullanırken dürüst davranmak durumunda. Ee, aksi takdirde hukuk düzeni zaten bunu korumuyor. Ee, o yüzden iki taraf da bir ikili ilişkide, ticari ilişkide e, problem olduğunu düşünüyorsa en başta müzakere edilmesi gerekir. Sonrasında ihtarname gönderilmesi gerekir. Başlangıcı ne olması lazım? Ondan sonra feshedilebilir. Tabii ki belli başlı durumlarda derhal fesih hakkı verilebiliyor. Özellikle franchise veren kendi markasını kullandırdığı için burada kendine belli başlı konularda bir e, özel alan e, ilan edilmesini isteyebiliyor. Bu da hakkı mı? Hakkı. Ama dediğimiz gibi buradaki dengenin e, iyi bir şekilde korunması lazım. Aksi takdirde eğer siz sözleşmede örneğin işte eğitimlere kimlerin katılacağını belirtmişseniz ve bu eğitime birisi katılmamışsa franchise alan tarafında, e, royalty bedellerinin ödenmemesi konusunda e, sözleşmeye göre on beş günlük bir süre verilmesi gibi bir durum söz konusuysa, siz bunlara uymadan sözleşmeyi feshettiğiniz takdirde franchise alan haklı olarak bir tazminat isteme durumuyla karşı karşıya kalabilecek. E, o yüzden bunların önüne geçebilmek için var olan sözleşmenin de e, yapıldıktan sonra iyi bir şekilde irdelenmesi lazım. E, iyi bir şekilde bakılması gerekiyor. E, bu sözleşme e, onların bir şekilde anayasası gibi. E, dolayısıyla o sözleşme çerçevesinde hareket edilmesi gerekir.
Kesinlikle.
Yani e, ben işte kafama göre hareket ediyorum dediğiniz zaman her iki taraf için de söylüyorum, mutlaka bir zararla karşı karşıya kalma durumunuz olur.
Dolayısıyla bir franchise anlaşması yaparken mutlaka e, bir hukuk bürosundan e, destek alınması şart. Kafanıza göre yaptığınız bir anlaşma e, Türk Ticaret Kanunu'na aykırıysa karşı tarafı haklı duruma geçiriyorsunuz.
Evet, evet.
Dolayısıyla her zaman dediğim gibi e, franchise vermek bir satış değildir, bir evliliktir.
Doğru.
E, bu evliliğinde ne kadar uzun sürerse o kadar e, iyi gözüyle bakılır. E, franchise anlaşmasını feshetmek boşanmaktır. Boşanmak da <laughs> kötü bir şeydir diye düşünürsek eğer.
Doğru. Doğru.
E, dolayısıyla son çare ondan evvel e, bütün e, şartları e, göz önünde bulundurup ona göre son çare olarak düşünmek gerekiyor.
Aynen öyle.
E, peki e, franchise sektörü için, yani biz hep franchise sektörünü tabii franchise veren, franchise alan e, gibi bakıyoruz. Hukuk tarafından nasıl görüyorsunuz? Oradan nasıl gözüküyor franchise sektörü?
Aslında e, baktığınızda dediğim gibi çok yeni bir sektör değil. Her ne kadar e, hukukçular arasında da yani birçok meslektaşımızın uzmanlaşmadığı bir alan. E, nihayetinde biliyorsunuz bizde genel çerçevede bir ayrım vardır. İşte özel hukuk, ceza hukuku. Ama artık bizde de doktorluk gibi e, nasıl bir göz doktoru varsa, iç hastalıkları doktoru varsa bir uzmanlaşma var.
Bir uzmanlaşma var değil mi?
E, biz de hani kendimizi fikri mülkiyet hukuku çerçevesinde bu franchise konularında da e, bir şekilde e, bir pratik sahibi olduk. E, buralarda e, baktığımızda e, hukuk alanında e, özellikle Yargıtay, yani bizim işte yerel mahkemeden sonra üst mahkeme, şu anda artık bölge adliye mahkemeleri var. Onun da üstü artık Yargıtay. E, bu konularda bilgi sahibi e, hakimlerimiz, avukatlarımız var mı? Var. E, bunu tabii eskiden franchise yabancı bir terimde olduğu için imtiyaz hakkı olarak belirleyenler de vardı kararlarında.
Hmm.
E, çünkü siz nihayetinde belli bir yerde, belli bir alan için, belli bir süre olarak siz markanızı kullandırırken e, burada bir imtiyaz tanıyorsunuz. Dolayısıyla imtiyaza yönelik olarak e, böyle bir e, tanımlama var. E, biz tabii ki periyodik olarak hem derneğin e, uluslararası anlamda çalışmaları da olduğu için oralardaki çalışmalara bir katkıda bulunabilmek adına e, mahkemeler ne kadar bu franchise konularında ihtilafları var, ne kadar ihtilaflar çözülmüş diye bakıyoruz. E, bunlara da baktığımızda çok çok fazla franchise ilişkisiyle ilgili olarak kararlar yok. Ama olan kararlarda geçerli, doğru ve tanımlamaları doğru yapılmış bir e, sistemde ilerliyor görünüyor. E tabii ki çok fazla karar olmamasının sebebi de şu da olabilir. Baktığınızda genellikle franchise verenle alan, e, özellikle de yurt dışından bir marka veriliyorsa e, yurt dışına veya işte tahkim dediğimiz alanları seçtiği için bunlar çok fazla mahkemelere taşınmadan bu tahkimde çözülebiliyor. Bu da bir e, alternatif olarak e, görülüyor.
Hı hı.
Biz de bazı sözleşmelerimizde Türkiye'deki mahkemeler yerine Türkiye'deki tahkim merkezlerini de seçebiliyoruz. İşte İstaç var, İstanbul Tahkim Merkezi. E, bu tarz
Buradaki e, kişiler e, yine hakim, savcı gibi kişiler mi yoksa?
bunlar aslında hakem olarak kabul ediliyor.
Ha, anladım.
Hakem dediğimiz kişiler de bu konularda uzman olanlar.
Uzlaşmacılar.
E, Uzlaşma ama bir karar veriyorlar ve bu karar bağlayıcı oluyor.
Hı. Anladım.
Dolayısıyla siz orada şunu söyleyemiyorsunuz. Biz tahkime gittik, tahkimde bir karar verdi ama ben bu kararı tanımıyorum, tekrar mahkemeye gidiyorum diyemiyorsunuz.
Anladım.
Tabii ki kamu düzenini ilgilen durumlar olduğu zaman bu başka bir konu. Kamu düzenini ilgilendiren durumlarda, işte mahkemenin sadece bakması gereken durumlarda tabii ki bunlarla ilgili olarak siz bir itirazda bulunabilirsiniz.
Evet.
Ee, ama işte alternatif çözüm yolu olarak tahkimlere gidilmesinin sebebi de biliyorsunuz ki mahkemelerimizin iş yükü çok fazla. Ee, böyle bir durumda hızlı sonuç alınabilmesi için mahkemeler yerine tahkimlere gidilebiliyor. Oralara daha hızlı sonuçlar, daha e, efektif sonuçlar alınabiliyor.
Evet. Ee, Süleyman Bey, son olarak iki bin yirmi üçü nasıl görüyoruz? Oradan yani Süleyman Soysal nasıl görüyor?
Evet. Ya şöyle, hepimiz aynı gemideyiz.
Evet.
Ee, nihayetinde biz avukatlar hukuk e, işiyle ilgileniyoruz. Ama e, tabii ki bir hukuk bürosu kurarken de e, tırnak içerisinde tacir gibi bakmak durumundasınız da.
Evet.
Nihayetinde e, biz de bağlı çalışan avukat meslektaşlarımız oluyor. Onlarla birlikte bir yol alıyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla e, orada franchising sektörüne baktığımızda ben özellikle gıda e, alanında e, daha da büyümeler olacağını düşünüyorum. Çünkü bizim müvekkillerimize de baktığımızda sadece Türkiye'de değil artık yurt dışına açılan çok fazla firma var.
Evet.
E, ama bunu dar açıdan da bakmamak gerekiyor. Franchising dediğimiz sadece gıda sektöründe değil, otomobil sektöründe de olabilir. E, işte e, hizmet alarak, hizmette turizm, otel, bunlarla ilgili olarak birçok marka, firma var ve kendi sistemlerini, hizmetlerini e, franchise alanlar, üçüncü kişilerle paylaşıyorlar.
Turizm sektörü. Evet.
E, dolayısıyla bunun ucu açık, e, limit gökyüzü, nereye kadar giderseniz gidersiniz. E, biz de tabii ki e, artık orta yaşa geldik. Genç e, avukat olarak söylemek çok kolay olmuyor. E, genç meslektaşlarımız tabii her geçen gün artıyor. Türkiye'deki İstanbul Barosu şu anda dünyanın en fazla avukatına sahip olan, en fazla avukat mensubu olan baro. O yüzden hepimizin sorunları aynı. Ama dediğim gibi biz aynı gemideyiz. Hep umutlu bakmak gerekiyor. Biz de umutlu bakmaya çalışıyoruz.
Hayırlısı olsun hepimiz için. Evet, e, bugünkü konuğumuz avukat Süleyman Soysal. Soysal Hukuk Bürosu'nun sahibi. Kendisi hem UFRAD Denetleme Kurulu üyesi hem de e, franchise konusunda e, son derece tecrübeli bir hukukçu. Kendisine e, geldiği için, misafirimiz olduğu için teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Ne demek?
E, İnşallah daha sonraki programlarda yine sizinle bir araya geliriz.
Çok teşekkürler davet ettiğiniz için.
Evet, evet.
Çok büyük bir keyifti. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi günler.